Boş tabaklara dokunmayın. Tamam, bir tane ver. Bir tane kaşık oradan alayım. Orada masadan aslında. Abla masada var, masada var.
Arnavutköy Beşiktaşlar Derneği olarak e, Muharrem ayındayız. Bizler de derneğimiz olarak Arnavutköy'deki vatandaşlarımıza, halkımıza aşure dağıtımında bulunduk. Şu, şu an halen gerçekleştiriyoruz dağıtımımızı. Allah kabul etsin. Programımıza katılan bütün Arnavutköylü vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hem derneğimiz hem yönetim kurulu adına hem de şahsım adına teşekkür ederim. Muharrem ayının tüm İslam coğrafyasına barış, huzur, bereket getirmesini diliyorum. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin diyorum.
Kaşıkları batır aşureleri.
Yok, oradakileri masadakileri Bir tane daha aynısından ver. Kaşık aldın mı abi? Tamam.
Güzel bir aşure doldurma.
Ersin, Ersin Başkanım.
Lan ne izliyorsan ne saçma.
Şunu alsana.
Al abi. Al abi. Abi. Abi biz aldık, kaşık aldık.
Alanlara ver. İstediği kadar yesinler.
Tamam, tamam. Ver abi. Ver. Hadi.
Abi şunu da ver abi.
Gel gel. Eyüp sen tabakları ver Mami.
Abla gel.
Sen aynı adam gibi dağıtmaya başla.
Alan yürüsün abi. Al abi sen de yürü. Sen de yürü. Al abi. Hadi abi, al abi.
Al sen devam et.
Al abi.
Versene bir doldururken.
Hadi abi. Hadi abi. Al abicim bunu. Al sen de yakışıklı, sen de kaybol.
Aşure gününde tutulan oruçları, yapılan e, aşureleri sen dergahında makbul eyle. Bizlere, bedenlerimize, ruhlarımıza şifalar eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ahirin. Ey Yüce Rabbim, hamdimiz, şükrümüz, edamız sana. Ey Yüce Rabbim, bu bulunduğumuz Muharrem ayını sen bize hayırlı eyle. Ey Yüce Rabbim, bu aşure gününü de keza bize hayırlı eyle.